Rabbi.
Hocam bir de çok acı ifadeler var. Bazı işte e, şeyhler ya da Allah dostu tırnak içerisinde kabul edilen insanlarla ilgili. Onlar naz ehlidir diyorlar. Onların e, Allah'a yapacakları naz sebebiyle onların dilediği kişiler hesapsız doğrudan cennete girecek diye böyle bir şey var.
Buyur.
Hani orada bile torpil işletiyorlar.
Buyur.
Müslümanlar bugün dünyada maalesef torpil işlerini görmeye çalışıyorlar.
Peygamber de diyor ki ma edri ma yufalu bi. Bana ne olacağını istikbalde bilmiyorum. Onlar biliyorlar cennete gidecek şeyhleri. Direktman cennete gidecek bu bu.
Hocam bir işin bu boyutu var. Bir de maalesef diğer tarafında da şöyle bir sıkıntı var. Ee, bazı insanlar da yine böyle Allah'tan yetki almışçasına dilediklerini cehenneme gönderiyorlar. Daha bu dünyadayken.
Gönderiyorlar. Dilediğinde cennete gönderiyorlar.
O cehennemlik. Evet, dilediğini cehennem.
Ya maalesef. Ama bu çok. Bakın bir ayet daha hatırlatıyorum burada. Bu gul etünebbiunallah var ya. Göklerde ve yerde bilmediğimi bana haber mi veriyorlar de onlara ya Muhammed. Aynısını Hucurat Suresi on altı.
Şimdi aklımdan geçiyor hocam.
Kul etuallimunallâhe bidinikum. De onlara dinlerini bana mı öğretiyorlar diyor Allahu Teala. Biz Allah'a din öğretiyoruz. Vallahi de billahi de öğretiyoruz. Şimdi bak. Allah'a diyoruz ki bazı ayetler var Kur'an'da. Dehşet. Şimdi Allah eksik göndermiş diyoruz. Tutuyoruz, fıkıh yapıyoruz. Oraya ilaveler yapıyoruz. Şimdi abdest ayetini al. Abdest ayetinde abdestin nasıl bozulacağını Allah söylüyor. Şimdi biz Allah'a diyoruz ki sen eksik yaptın. Sen eksik vahiy gönderdin. Biz sana şimdi vahiy ediyoruz. Din öğren. Allah diyor ki sen dini eksik gönderdin. Şimdi biz sana vahiy ediyoruz. Sen şimdi dini öğren bizden. İşte onu diyor orada. Dinlerini bana mı öğretiyorlar? Aman ya Rabbi. Ya hocalar Allah aşkına, profesörlerimiz, ilahiyat profesörlerimiz bu iki ayete baksınlar. on sekiz Yunus, on altı Hucurat. Baksınlar da kendileri ayaklarını denk atsınlar.